Ekolojik evler. Benim en çok önemsediğim proje. Şimdi e, Okan Bey, şehrimizi bir, afetlere hazır hale getirmemiz lazım. Burada da başında deprem geliyor. Biz dedik ki düşük yoğunluklu konut alanları var. Düşük yoğunluklu konut alanlarında tıpkı Avrupa'da olduğu gibi yetmiş beş metrekare zemin, yetmiş beş metrekarede ikinci kat, toplam yüz elli metrekareden oluşan müstakil evler yapalım. Bahçe alanı evle birlikte ve garajla birlikte üç yüz metreye geçmesin. Şimdi Sivas'ın şöyle bir sosyolojik yapısı var. Sivas'ta yaşayanların yüzde seksen beşi kırsaldan gelme, ya ilçeden gelme ya da köyden gelme. Büyük bir çoğunluğu da köyden gelme. Belirli bir dönemde toprakla haşır neşir olan insanlar, belirli bir dönem üretim içerisinde bulunan kişiler ve müstakil evde yaşamayı seven insanlar. Şimdi Sivas'ın yapılan çalışmalarda, anket çalışmalarında sinirlilikte birinci sırada çıkıyor.
Niye bu projeyi İstanbul'da yapmıyorlar?
Şimdi bu projeyi aslında biz İstanbul'daki Sivaslıları da bu projeye dahil edeceğiz.
Bütün Anadolu'da yapılması lazım. Afetle ilgili olan bütün şehirlerde yapılması lazım.
Şimdi biz burada bir, düşük yoğunluklu konutta depreme dayanıklı binalar yapıyoruz. İkincisi, vatandaşlarımız üretimle ve toprakla artık tekrar buluşturuyoruz.
Evet, bu çok önemli.
Bir diğeri de İstanbul'da bir deprem olacağı e, uzmanlar tarafından sürekli dile getiriliyor.
Kesin gözüyle bakılıyor.
O zaman biz diyoruz ki İstanbul depremini şehrimizde hazırlayalım.
Evet.
Çünkü yedi yüz elli bin kişinin yaşadığı İstanbul'da Sivaslılar nereye gidecekler?
Nereye gidecek o? Nereye gidecek? Ha.
Şimdi biz de burada şunu söylüyoruz. Sivaslıların yedi yüz elli dört bin Sivaslı'nın İstanbul'dan sonra gelecekleri ilk yer Sivas. O zaman şimdiden biz Sivas'ı buna da hazırlayalım. Ve böylece Ekolojik Evler ismini vermiş olduğumuz bir projeyi başlatacağız. En çok önemsediğim proje bu.
Evet.
Çünkü pandemi yaşadık, altı Şubat depremlerini yaşadık, buralarda gördük. Artık ikişer katı geçmeyen, daha doğrusu yatay mimariye esasına dayalı bir mimari anlayışı benimsemek zorundayız.
Bu çok önemli. Bu çok önemli. Belki de önümüzdeki yılların en önemli konusu bu. Ee, hemen yakın geçmişte gördük. on bir ilimizde olan deprem felaketinden sonra depremzedeleri kim ağırlayacak?
Evet. Kesinlikle.
Kim ağırlayacak? Tabii ki insanlar, İstanbul'da yaşayanlar. Belki Sivas'ı görmemiş bile olabilir ama memleketine gitmek isteyecek.
Tabii ki.
Çünkü bir aidiyet var.
Tabii ki.
Ben İstanbul'da yaşayan birçok, hakikaten de çok başarılı insanlar Sivaslar, birçok başarılı insan görmüş. Sivaslıyım diyor, Sivas'ı görmemiş bile.
Tabii ki.
Annesi babası Sivaslı. Ama nereye gidecek? Adres olarak yine belki Sivas düşünecek. Hele hele böyle bir hazırlık varsa.
Şimdi bir de bu projeyi ben şu açıdan çok önemsiyorum. Bu evlerin çatı kısımlarında güneş enerji panelleri bulunacak.
Hı hı.
Enerjisini kendisinin üretmesini istiyoruz. Avrupa'ya gittiğimizde, ben Londra'ya gittim. Londra'daki yakın köylerde gezdim. İkişer katlı evler, çatılarında güneş enerji paneli var. İnanır mısınız? Güneşlenme gün sayısı Türkiye'deki güneşlenme gün sayısının onda biridir.
Tabii çok düşük.
Hemen e, üstümüzde, gökyüzünde sonsuz bir enerji kaynağı var.
Evet.
Biz bunu kullanmıyoruz. Bir diğeri yağmur sularının bile artık değerlendirilmesi gerekiyor. Okan Bey, artık şunu bırakmamız lazım. Gelecek nesiller
İllerin iklim felaketine hazırlanması lazım. Sadece deprem değil.
kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle. Küresel bir iklim krizi ve gıda krizi bizi bekliyor. Biz artık tasarrufa gitmek zorundayız. Ben Sivas'ta görüyorum. sekiz yüz metrekare arsa içerisinde beş yüz metrekare kapalı büyük villalar yapıyorlar. Ve bir süre sonra işte karı koca baş başa kalıyorlar. İnanın o binada, o arsada kendi başına bela oluyor. Biz diyoruz ki artık tasarrufa gidelim. üç yüz metreye geçmeyelim. Evlerimizi küçültelim. Artık çekirdek aileye gidiyoruz. Avrupa'da ben bunu gördüm. Almanya'da, Hollanda'da, İngiltere'de her yerde metrekareleri çok düşük evlerde yaşıyorlar ve çok da mutlular. Biz de geldiğimiz zaman ekolojik...
Çünkü öyle bir belediyecilik var.
Tabii.
Dolayısıyla aslında e, evin içi değil, evin dışı da o aileye ait.
Evet.
Sokak da o aileye ait.
Kesinlikle. Şimdi geldiğimiz zaman benim en çok dediğim gibi önemsediğim proje bu.
O da onun parçası.
Bu projeyi Sivas'ta faaliyete geçireceğiz. Sivas'ı artık e, mutlu insanların şehri yapmak istiyoruz. E, Sivas biraz önce söyledim. Sinirlilikte Türkiye'de birinci sırada.
Yok canım.
Anketler onu gösteriyor. Ve Sivas'ta ulusal basında bu anketler çok gündeme geliyor. Mutluluk oranı da düşük.
Evet.
İlk onlarda. Biz de diyoruz ki artık Sivas'ı mutlu insanların şehri yapalım. Bunu nasıl yapacağız? İşte sosyolojik yapı dedim ya, kırsaldan gelen vatandaşlarımızı tekrar müstakil evlerde e, tekrar onlara bir yaşam alanı oluşturalım istiyoruz. Bir de Modern Selçuklu Kulesi projemiz var. Sivas kadim bir şehir. Selçuklu'ya başkentlik yapmış bir şehir.
Evet.
Osmanlı Devleti'nin eyaletlik yapmış bir şehir. Eyalet merkezi olan bir şehir. Ve Cumhuriyet'in de kurucu bir şehir. Mustafa Kemal yüz sekiz gün Sivas'ta duruyor ve Sivas'ta yüz sekiz gün boyunca aslında milli mücadeleyi planladığı gibi bunun dışında Mustafa Kemal Cumhuriyet'in temelini de burada attık diyor. Şimdi diyoruz ki biz buraya bir sembol yapı kazandıralım. Şu an Sivas'a geldiğinizde Okan Bey, sembol yapı olarak Gök Medrese Selçuklular zamanı, Çifte Minare Selçuklular zamanı, Buruciye Medresesi, Şifaiye Medresesi, bunların hepsi Selçuklular zamanı ve aynı tarihlerde yapılmış.
Evet. Evet.
Selçuklular Sivas'ı eğitim şehri yapmış. Tıpın merkezi yapmış. Tıp eğitiminin, dini ilimlerin ve pozitif bilimlerin merkezi haline getirmiş. Bu binalar duruyor. Bu binalar şehrin sembol yapısı olarak duruyor. Şimdi Cumhuriyet'in yüzüncü yılını kutladık. Cumhuriyet'in yüzüncü yılında baktığımız zaman Sivas'ta ben bir sembol yapı göremiyorum. Osmanlı Devleti döneminde ve Selçuklular döneminde kalan yapılar var. Biz de dedik ki güzel, özellikle Selçuklu mimarisini esas alan bir kule tasarlayalım.
Ve bu kuleyi şehrimize kazandıralım. Nikah salonunu buraya taşıyalım. Sergi salonlarını, fuaye alanlarını, kütüphaneyi buraya taşıyalım. En üst tarafına da bir restoran koyalım.
Güzel.
Ve gelen, e, şehrimize misafir olan e, bizim misafirlerimiz geldiklerinde burayı ziyaret etsinler. Hem bir anı olarak fotoğraf çekilsinler hem de Sivas gastronomisi çok iyidir. Sivas yemeklerini burada tatsınlar istiyoruz.
Ee, çok az vaktimiz kaldı. Bütün bu e, projelerden bir tanesi çok dikkatimi çekti. Alzheimer Sosyal Yaşam Merkezi.
Evet.
Bu çok değerli bir girişim. Şu anda yok değil mi böyle bir girişim?
Şimdi belediyelerden birkaç belediyede gördüm. Yapanlar var. Ama Sivas'ta yok.
Çok önemli. Artan bir e, hastalıktır, illettir. Bütün ailelerin başında vardır.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Ve eğer bir e, kurum desteği olmazsa, ki ilk akla gelen kurum tabii belediye oluyor. E, aileler büyük bir e, yoksulluğa sürükleniyorlar.
Kesinlikle.
Psikolojik olarak ve ekonomik olarak.
Şimdi inanır mısınız Okan Bey? Geçenlerde bir mahallede kadınlarımızla buluştum. Kadınlarımızdan birisi Alzheimer Sosyal Yaşam Projemizi e, incelemiş.
Hı?
Televizyonda beni dinlemiş.
Evet.
Çok mutlu olmuş.
Evet.
Dedi eşim Alzheimer hastası. Sizin bu projenizi gördüğüm zaman o kadar mutlu oldum ki dedi.
Evet.
Ben toplantıdan çıktım. Toplantıdan çıktıktan sonra eşiyle karşılaştım. Dedim ki biz aslında ne kadar doğru bir karar vermişiz. Ama ben sayısal verileri biliyorum. Sivas'ta çok acil olarak Alzheimer Sosyal Yaşam Merkezi'ne ihtiyaç var. Sadece Sivas'ta değil, tüm Türkiye'de Alzheimer Sosyal Yaşam Merkezi'ne ihtiyaç var. Geldiğimizde bu projeyi faaliyete geçireceğiz.
Evet.
Artık belediyeciliği değiştirmek istiyoruz.
Evet.
Geleneksel bir belediyecilik anlayışı var. Yol yapsın, kaldırım yapsın, çöpümü alsın, bir iki park yapsın, bir de su faturamı kessin. Sivas'taki belediyecilik anlayışının biz geleneksel belediyecilik anlayışına sıkıştığını görüyoruz. Artık yeni bir belediyecilik anlayışı ortaya koymak istiyoruz. Bu sosyal belediyecilik, bu yenilenebilir şehirler, bu şeffaflık, hesap verilebilirlik, ulaşılabilirlik, halka iç içe olma ve istişareye açık bir yönetim anlayışı. Biz yenilikçi belediyecilik anlayışını inşallah şehrimize kazandıracağız.